Söyleyeceksiniz efendim?
Şimdi biz tabii e, geçtiğimiz yıl iki bin on iki yılında altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmündeki kararnameyle ve e, yüzde üçlük e, zamlarla e, mağdur edildik memurlar olarak. E, bunu protesto etmek için İstanbul Bakırköy Adliyesi'nden e, Ankara'ya doğru bir yürüyüş içerisindeyiz. E, bugün e, Hendek Düzce arasında e, yürüyüşte olacağız. E, Ankara'ya e, altı Mart e, planlanıyor. altı Mart'ta Ankara'ya ulaşıp Ankara'da e, Başbakanlık önünde bir basın açıklaması gerçekleştireceğiz. E, altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmündeki kararname e, ma- maalesef bay, e, meclis bypass edilerek e, Başbakanlıkta birkaç bürokratın hazırlamış olduğu bir kararname. Bu kararnamede e, memurlarımızın ek ödemesi, e, ikramiyeleri ve en son iki bin on üçün e, Ocak ayından itibaren de fazla mesailer ellerinden alınmıştır. Fazla mesai noktasında memurlar çalışmaya zorlanmakta, adliyelerde, sosyal güvenlik kurumlarında, e, vergi dairelerinde, vergi dairelerinde çalışmaya zorlanmakta, ancak ücreti ödenmemektedir. Bu bir e, haksızlıktır, bu adaletsizliktir. Anayasamızda angarya yasaktır, bu bir angaryadır. Bunu protesto etmek için bugün e, e, Düzce, Hendek Düzce arasında olacağız ve e, yirmi Şubat'ta e, İstanbul Bakırköy Adliyesi'nden e, başlatmış olduğumuz mücadele devam ediyor. Yürüyerek Ankara'ya e, ulaşmayı hedefliyoruz ve memurlarımızın, e, kamu çalışanlarının e, iki yıl içerisindeki maaşlarındaki düşüşü gösteren bordrolarını e, Sayın Başbakan'dan randevu alarak e, Sayın Başbakan'a ileteceğiz ve Başbakanlığın da bir basın açıklamasıyla bunu güçlü bir şekilde dile getireceğiz. Bir zamanlar e, Kars'ta bir e, heykel e, vardı ve bunu ucube olarak tanımlanmıştı. Kamuda da ucube olarak tanımlanacak bir şey varsa o da altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmündeki kararnamedir. Büro Memur-Sen olarak bu hak kayıplarını e, ortadan kaldırmak için mücadelemiz devam edecek ve inşallah bu mücadelemiz sonucunda e, hak kayıplarımızı ortadan kaldıracağız.
Peki Yusuf Bey, ilginç bir eyleme başvurdunuz. Yani neden böyle İstanbul'dan Ankara'ya yürüyorsunuz değil mi yanılmıyorsam?
Evet, evet.
İstanbul'dan Ankara, Ankara'ya ne zaman ulaşacaksınız?
altı Mart'ta Ankara'ya ulaşmayı planlıyoruz. Bugün akşam Düzce'ye ulaşacağız. İnşallah yarın e, akşam Bolu'da oluyoruz. Yarın akşam Bolu'da oluyoruz. Ve Bolu'dan tabii yüz doksan kilometre var. yüz doksan sekiz kilometre Ankara'ya. E, ilçelere uğrayarak e, yaklaşık Yani günlük bir otuz kilometre falan yürünebiliyor.
Peki e, kaç e, peki Ankara'ya e, ulaşacağım dediniz.
E,
E, kaç kişiyle görüşüyorsunuz? Uyuyor musunuz? Ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz?
e, tabii uyuyoruz yani e, akşamları e, il merkezlerinde veya ilçe merkezlerinde konaklıyoruz. E, açlık grevi yapmıyoruz. E, yürüyüş e, eylemi gerçekleştiriyoruz. Bize katılan arkadaşlarımızla, e, il merkezindeki arkadaşlarımızla bunu gerçekleştiriyoruz. E, bir grup olarak e, ama Ankara'ya yaklaştıkça tabii Ankara teşkilatlarımız, Türkiye teşkilatlarımızla destek vererek e, daha etkin bir e, eylem ortaya konacak.
Evet. Y- Yusuf Bey. Yusuf Bey, yani yürüyerek inşallah amacınıza ulaşırsınız diyelim.
İnşallah biz e, memurun e, yıllar, yani yıllar içerisindeki e, ellerinden alınan hakları gündeme getirmek için e, bu yürüyüşü gerçekleştiriyoruz.
Ee, Yusuf Bey şu anda
Bütün memur arkadaşlarımızı, bütün memur arkadaşlarımızı eylemimize destek vermeye çağırıyoruz. Beyaz T V aracılığıyla e, onu da buradan iletmiş olalım.
teşekkür ediyoruz. TESK Başkanı Bendevi Palandöken de canlı yayınımızda. O da size bir şeyler söylemek istiyor.
Evet Yusuf kardeşim, Yusuf kardeşim hayırlı inşallah gayesine ulaşır diyorum.
Bağlayın lütfen. Hı hı.
Çok önemli. Memurlar bizim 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 veli nimetimiz, bizim veli nimetimiz, işçilerimiz, memurlarımız.
Teşekkür ederim. Ee, Sayın Başkanım.
Bu bir tepkinin dile getirilişi. İnşallah bunu e, siyasetçilerimiz daha duyarlı olur. E, bunları e, yürüyüşlerini e, biraz daha kısa mesafede e, kestirip sorun çözülür. Hem başkanım mutlu olur hem de onun temsil ettiği e, değerli bizim memurlarımız, hayatımızı kolaylaştıran, her konuda kolaylaştıran e, bürokratlarımız rahat eder diyorum. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Başkanım teşekkür ediyorum.
Yusuf
Ee, desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, Yusuf Bey size de teşekkür ediyoruz.
Esnafların. Evet.
Programımızdan sarktık. Yönetmen uyarıyor. Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. İnşallah sağlıklı bir yürüyüşle amacınıza ulaşırsınız, hedefinize diyelim.
İnşallah teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi günler.
Sevgili seyirciler, bugün de geldik Uyan Türkiye'nin sonuna. Yarın sabah yedide görüşmek üzere, hoşça kalın. Gülücükler yüzünüzden eksik olmasın diyelim.